Ya itfaiye ağacın içine bizim bir faydamız olmaz dayı.
İsmail.
Rakı bardağını bırakmış gelmiştir. Traktörler girdi, inşallah keserler onu. Abi bu helalı biz bilmek ya. Burayı elle söndürdük.
Mahmut sen ne işin var lan?
Amcaoğluyum abi.
Öyle mi?
Ha. Biz de buradaydık, yangında yanıyorduk. Biz de yanıyorduk.
Bir senelik emeklerimiz gitti, çalıştık, çabaladık. Hepsi çocuklarımızın rızkısı. Buna bakıyorduk, hepsi gitti. Devletten yardım isteyiz. Rızkımız gitti, çorumuzun, çocuğumuzun rızkısı gitti. Bir senelik emeğimiz. Daha mazot parasını ödemedik, daha ondan geri gübre paralarını ödemedik. Bu bıçılmadan başladı yangın, yukarıdan geldi. Oluyordun böyle yani bıçık değerli yeri, bıçılmadan yeri yanmadıydı fazla oluyordu da üç dört senede bir oluyordu da.
Her şeyin bunun borcu attı zaten. Gübresiymiş, ilacıymış, gitarıymış.
Biz bin beş yüz dönümlük arazinin beş yüz dönümlük kısmı bize ait ve bu beş yüz dönümün dört yüz dönümlük kısmı yandı ve e, ekinlerimiz biçilmeden yandı. Gördüğünüz gibi işte böyle e, hepsi yandı.
Bir yıllık emek gitti ee, ve burada yaklaşık olarak on beş yirmi çiftçimize yakın diğer yerlerle birlikte mağdur oldular. Hatta e, pandemiden dolayı, işte çiftçilerin durumundan dolayı gübre fiyatlarının yüksek olması, e, bizler de sigorta yaptıramadık. Bundan dolayı çok mağduruz. Bundan dolayı da devletimizin desteğini bekliyoruz. Buradaki on beş çiftçi arkadaşlarımız da mağdurlar. Bizler de mağduruz arsa sahibi olarak, yer, tarla sahibi olarak.
Söz alabilir miyim?
Mahsulümüz, bir yıllık mahsulümüz gitti. Sonra da Allah'tan böyle bir yangın geldi. Ama biz çok mağduruz. Bu noktada da işte devlet büyüklerimiz bu çiftçilerimizle birlikte mağduriyetimizi giderirse çok mutlu olacağız. Çok teşekkür edeceğiz. Evet.
Her dönem burada yangın tehlikesi yaşıyoruz ve yangın çıkıyor yani.